Sirke ile zayıflayın. Herkes kilo vermek için acil bir çözüm arama derdinde. Uzmanlara göre çok diyetler vücudunuza istenmeden zarar vermenize sebep olabilir. Bu noktada uzmanları dinlemekte fayda var. Beslenmenize dikkat ederken aynı zamanda spor yaparak zayıflamanızı hızlandırabilecek seçeneklerimiz de mevcuttur. Bunlardan birisi de yararlarını saymakla bitmeyen sirke mucizesi. Beslenme uzmanlarına göre üzüm ve elma sirkesinin obezite hastalığı olan kişiler üzerindeki kilo kaybı sağlama yüzdesi oldukça yüksektir. Aynı zamanda salatalarda kullanılan balzamik sirke de bu konuda size yardımcı olabilir. Balzamik sirke de diğer sirkeler gibi kandaki yağ oranını ciddi oranda azaltıyor.